Hepinize merhaba. Bugün sizlerle ikili Matchbox aldım. Açacağımız araba Toyota Hilux Pickup. Evet, açıyoruz. En yukarıdan açmaya çalışacağım. Matchbox'tan açalım. Evet. Burada Toyota logomuz, stop detaylarımız, e, sileceklerimiz, dikiz aynalarımız, arka bagajımız, e, bakayım. Tekerlek şeyimiz, ön stop detaylarımız, arka stop detaylarımız, R S V altıymış. Bakayım V sekiz var. Bak, o V sekiz mi yazıyor orada? Ah. Hilux, Hilux yazımız, Toyota Hilux yazımız. Stop detaylarımızı bile yapmışlar. Çok güzel var bu. Dört kapılı bir tane e, tarımcılık ve çiftçi arabası. Bunu da koleksiyonumuza ekledik. Diğer arabamızı açacağız. Diğer arabamız Volkswagen e, Beetle dört çarpı dört. Bunu da açalım Matchbox'tan. Evet, açalım bakalım. Evet, açıyoruz. Volkswagen e, çok güzel bir araba. Bende, bende bu yok. Ön stop detaylarımız bakayım. Ön stop detaylarımız yok. Arka stop detaylarımız yok. Bir tane egzozumuz var. Ee, böyle çek çekici demir gibi bir şey var. Aa, aa, arkada motorumuz var. Yanlarda e, kurtarma şeyleri yazıyor. Petrol yazıyor. E, yirmi dört numaralı aracımız ve tekerleklerimiz de böyle. Buna da on üzerinden altı veriyorum ve tekerlekleri böyle. İki tane iki tane kutu açılımı yaptık. Bu çok detaylı, bu detaysız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun dostlar. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay.